Nefesini yüzümde tutuyorum, gülüşünü aklımda. Morarmış yüzlerini ısıttım kaç gece, ısıtıyorum. İçimdesin, büyütüyorum seni. Seni yepyeni bir dünya yapıyorum kendime. Tam kralca yaşanacak. Şimdi yoksun, üstelik uzaktasın. Ellerin yapayalnız biliyorum. Gözlerin dalıyor yine. Hep benim için olmalı. Gel ey sevgili, ister yar ol gel, istersen yara. Ne gönlümün derdini sor bana, ne sararan yüzümü. Ey gönlümün sol yarısı, aklıma koydum seni, aklım almadı. Kalbime koydum seni, sana doymadı. Arşımın aşkı yar, aşk sandığın kadar değil, yandığın kadar, yandığın kadar.